Göztepe transfer stratejisinin e, meyvelerini alıyor diyebilir miyiz?
We can say that we can get the answer of the transfer strategy of Göztepe.
Yani çok yüksek e, bütçeli bonservis bedelleriyle başarının gelmeyeceğini bugün sahada Göztepe bir kez daha sergilemiş olabilir mi?
We, we can say that Göztepe. Tabii ki aslında baktığınızda her kulübün kendi stratejisi var. Ee, Bizim kulübümüzün e, transfer politikası, bütçesi belli ve biz bununla beraber en iyisini e, yapmaya çalışıyoruz. Fenerbahçe'nin e, bütçesi, transfer politikası vesaire. Ben bunlarla ilgili konuşmak istemiyorum. Rakibimizin e, onlar e, kendi e, konusu, bizi ilgilendirmiyor. Biz e, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi kendi e, transfer politikamız e, belli, stratejimiz belli. Bununla beraber takıma en iyi oyuncuları, en uygun oyuncuları katmaya çalışıyoruz. Onları geliştirmeye çalışıyoruz. E, ama herkesin kendi stratejisi var. Diğer takımların dediğim gibi e, kendi istedikleri uygulamalar var. Onlar da o şekilde devam ediyorlar. Ama benim her zaman futbolda söylediğim bir laf vardır, e, bir söz vardır. Futbolda asla para kazanmaz, e, oyuncular kazanır. Ve bizim e, stratejimiz belli, bütçemiz belli. Bununla beraber en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki ligdeki birçok kulüple birçok kulüple bütçe anlamında aramızda büyük farklılıklar var. Biz bunun da farkındayız ama bu bizim için bir önem teşkil etmiyor. Biz elimizdekiyle her zaman en iyisini yapmaya, sahaya en iyisini yansıtmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda ben çalışmanın her şeye karşı galip gelebileceğini düşünen bir şeyim. Hafta içi yapılan antrenmanlar, sıkı çalışmalar, organizasyon, disiplin, taktik, bütün bunlarla ilgili çalışmalar yaptığınız zaman her şeye karşı galip gelebilirsiniz. Aslında Fenerbahçe'nin son birkaç maçını incelediğimizde orada çok fazla taktiksel değişikliklere e, gittiklerini, maç öncesi hatta maç esnasında değişiklikler yaptıklarını e, gördük. Bazen üçlü, bazen dörtlü, bazen e, ikili oyun kuruyorlardı. Alanya maçına baktığımızda orada ikinci yarıda mesela üç beş iki formasyonuna döndüler. E, birçok fa- e, farklı e, kombinasyon ve formasyon deniyorlardı. Bizim için bunu tabii ki nasıl kapatacağımız, e, santraforlarımızla nasıl savunacağımız e, bu oyun açılışlarına önemliydi. Ama öncelikle özellikle e, bizim için en önemli olan kanat oyuncularını nasıl durduracağımızdı. Çünkü gerçekten e, kanatta e, etkili dribbling özelliği olan e, iyi oyuncuları var. E, bunları nasıl durduracağımız önemliydi. Onun dışında e, rakibi geride ikiye iki, üçe ikilerde yakalayınca orada e, aradığımız golleri bulmamız gerekiyordu. E, bugün de dediğim gibi maçın özelinde bu iki nokta, hem kanatlarını e, iyi bir şekilde kapatıp durdurmak ve arkada eksik yakaladığımızda golü bulmamız bizim e, en önem verdiğimiz noktalardı. Biraz önce de belirttiğim gibi Fenerbahçe gibi takımlara karşı Yakaladığınızda kesinlikle golü bulmanız lazım. Yoksa e, puan alamazsınız. Bugün aslında bizim adımıza gerçekten çok zor bir mücadeleydi. Bunun aslında birkaç nedeni vardı. Bunlardan en önemlisi ise e, bizim çok fazla eksik oyuncumuz vardı ve onların yerine oynayacak oyuncularımızın da kesinlikle taktiksel organizasyon anlamda e, son derece başarılı olmaları gerekiyordu ve onlardan istediklerimizi onların da e, en iyi şekilde yansıtması gerekiyordu. Onun dışında neredeyse sıfır hata yapmamız gereken bir maçtı ve aynı zamanda fırsat bulduğumuzda da golü bulmamız gerekiyordu. Ben her zaman söylerim, e, golü bulamazsanız özellikle bu tarz maçlarda zaten e, kazanamazsınız, puan da alamazsınız. E, bugün baktığımızda aslında Fenerbahçe topa daha fazla sahip olan taraftı ama biz e, taktiksel organizasyonumuza bütün oyuncularımızla maç boyunca sadık kaldık ve aradığımız golü bulduk. Bunun dışında pozisyonlar da yakaladık. Bu bizim adımıza e, önemliydi. Böyle e, zor bir maçta e, böyle güçlü bir takıma karşı, iyi hocası olan e, bir takıma karşı bu puanı aldığımız için e, gerçekten şu anda mutluyuz. E, aynı zamanda atmosfer de çok güzeldi. Her zaman atmosferin zaten e, böyle güzel olması lazım. Futbolun tadı bu şekilde çıkıyor. Bugün aslında maçtan önce iki cezalı oyuncumuz, dört hasta oyuncumuz vardı. E, tabii ki bu durumdan ötürü bazı oyuncularımızın pozisyonlarını değiştirmemiz gerekiyordu. Ama biz her antrenman yirmi oyuncumuzla beraber antrenman yapıyoruz. Onları geri, yeri geldiğinde farklı pozisyonlarda da kullanıyoruz ve hepsi bizim taktiksel organizasyonumuz hakkında bilgiye sahipler. Ee, ama ben aslında bugün e, baktığımda oynanan oyundan, e, gösterdiğimiz performanstan çok mutlu olduğumu söyleyemem. Çünkü bizim e, potansiyelimiz bundan çok daha fazla, biz bundan çok daha iyisini yaparız. Ama tabii ki de bugün bazı e, nedenler de vardı ama ben bahaneleri sevmiyorum. Aslında baktığınızda sakatlıklar, cezalılar, hastalar vesaire. E, ama bazı gerçekler de vardı. Birçok oyuncumuz gerçekten bugün takımda yer alamadılar. Santraforumuzdan bahsettiniz. O mesela son üç gün antrenmanlara katılmadı. Bugün sadece maç öncesi e, takıma dahil e, olabildi. Birçok oyuncumuz e, İzmir'de kaldı. Buraya dahil gelmediler ama en önemlisi takım oyunuydu. Bugün sahada bunu e, iyi bir şekilde yapmaya çalıştık. Aslında daha önce de eksiklerimiz oldu, cezalarımız oldu, zorluklar daha önce de yaşadık. Mesela santrafor eksikliğimiz vardı. Bir maçta Arda'yı santrafor kullandık ve o iki gol atmıştı. Burada gerçekten oyuncuların her e, ne olursa olsun her senaryoda her şeyini vermesi ve takım oyununu en iyi sergilemesi en önemlisi olan bu. İkinci soruya e, gelince hani benim e, milli takım hocasını şu anda aramam e, böyle bir şey benim işim değil ve bu maçtan sonra da e, yine bu aramayı yapmayacağım. Çünkü Arda'nın ben potansiyelinin çok daha yüksek olduğunu ve çok daha fazla gelişmesi gerektiğini düşünüyorum. Geliştirmesi gereken oyun anlamında çok fazla şey var. E, birkaç ay daha bunların üzerine çalışması gerekiyor ve ne zaman e, o güce ulaşacak e, o zaman milli takıma gitmesi ve herkesin bu şekilde de çok mutlu olması bence en doğru olanı.